31 Mart yerel seçimlerinin ardından göreve gelir gelmez belediyedeki israf anlayışına dur diyeceğini her platformda yineleyen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Yukarı Çarşı'da başlatılan yenileme çalışmaları kapsamında zeminden sökülen eski taşların zarar görmemesi için özenle sökülerek Bolu Belediyesi Ek Hizmet Binası'nda değerlendirilmesi talimatı verdi. Bolu Belediyesi tarafından geçtiğimiz hafta başlatılan Yukarı Çarşı yenileme çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Çalışmalar kapsamında zeminden sökülen taşların israf edilmemesi konusunda hassas olan Başkan Tanju Özcan, taşların zarar görmemesi için özenle sökülerek Bolu Belediyesi tarafından yeni yapılacak olan ek hizmet binasında kullanılmasını istedi. Çalışmaları yerinde inceleyen Bolu Belediyesi Fen İşleri Müdürü Adnan Demirel de gerçekleştirilecek çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
Yukarı Çarşı yenileme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. 8.000 metrekarelik bir alan. Ada kenarlarıyla birlikte toplam 12.000 metrekarelik taşını yenileyeceğiz. Altyapı 2500 metrelik elektrik hattı yenilenecek. Yaklaşık da 8.000 metre tüllük bir altyapı, içme suyu, yangın hatları ve yağmur suyuyla kanalizasyon hatları yenilenecek. Bu kapsamda buradan çıkan taşları da belediyemize, Fen İşleri Müdürlüğümüze, Destek Hizmetleri Müdürlüğümüze yaptığımız hizmet binasının etrafında kullanacağız. Belediyemize ciddi bir ekonomik girdi olacak. Orada bu taşı ziyan etmeyeceğiz. Yukarı Çarşı'da hak ettiği güzel görünümüne bu çalışma sonunda kavuşacak.